Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarımda olan küçük bir sorunu hallettim ve sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu sorunu birçok insan yaşayabiliyor arkadaşlar ve ondan sonra YouTube'da videolar izliyor ve videoların hepsinde de gerçekten yapacakları şeyler olmuyor. Mesela ben bazılarına baktım arkadaşlar. Mesela bazıları diyor ki gideceksin aygıt yöneticisine gireceksin, ondan sonra ne bileyim başka bir şey yükleyeceksin falan. Çok saçma şeyler arkadaşlar. Öncelikle sizlere bir şey söylemek istiyorum. İnternetin kendi sorunu internetin kendi sekmesinden çözülür. Yani burada aygıt yöneticisinin bir yeri yoktur. Bu kesinlikle yalan bir şey. O sorunlar arkadaşlar başka sorunlar ve düzelmiyor. Ve bunun çok basit bir yöntemi var arkadaşlar. Ben YouTube'da bayağı bir video izledim ama hiçbir bana yardımcı olmadı. Sonunda kendim başardım arkadaşlar. Yılmadım ve kendim başardım. Siz de kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Öncelikle şu gördüğünüz internet sekmesinin üzerinde kırmızı bir çizgi olacak X işaretinde. Buna bir kere basıyoruz arkadaşlar sağ tıklayarak. Ondan sonra buna bir kere bastıktan sonra gördüğünüz gibi karşımıza böyle bir yer açıldı. Burada arkadaşlar burada da sizde bu burada olmayacak. Bunun yerine burada başka bir şey olacak ve bunun üzerinde de X olacak arkadaşlar. Şu an ben düzelttiğim için bende yok tabii ki de. Şimdi buraya giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben kendim düzelttiğim için burada böyle çıkan internetleri gösteriyor arkadaşlar. Siz arkadaşlar burada internetler olmayacak. Bakın burada en üstte şuradaki, bak burada bundan olacak şurada. Burada bundan olacak arkadaşlar. Üzerinde hiçbir şey olmayacak. Buradaki kesinlikle siz ellemeyeceksiniz. Altta da arkadaşlar aynı bunlardan olacak böyle aşağıya gelince. Ama bunlardan farklı olacak. Üzerinde X işaretli olacak. Sadece bu ikinci arkadaşlar X işaretli olmayacak. Siz bunu nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Üstünde X işaretli olanları arkadaşlar sağ tıklayıp arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ben düzelttiğim için burada bende başka bir şeyler var. Siz de en üstte aç olacak arkadaşlar. Bunların hepsini açacaksınız. Biri bakın bunu açtıktan sonra olmayacak. Bunu da açtıktan sonra olacaktı. Eğer bunu da açtıktan sonra olmazsa dördü, yani bunu açtıktan sonra kesinlikle olacaktır arkadaşlar. Ondan sonra göreceksiniz ki internetinizin üzerinde güneş işareti gelmiş ve internetinize bir kere basınca internetler gelecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay bir yöntemle sadece 2 dakika 38 saniye ile bu sorunu aradan kaldırmış olduk arkadaşlar. Eğer daha fazla bilgisayar sorunları videosu istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize de iyi bakın çünkü koronavirüs var. Ellerinizi mutlaka yıkayın arkadaşlar. Bu arada sesimin böyle gelmesi arkadaşlar grip oldum ve boğazım ağrıyor. Bu yüzden böyle. Hadi o zaman bay bay. Gelecek videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açın. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.